Başımıza ne gelirse gelsin senden asla vazgeçmeyeceğim. Asla. Niye geldin ha? Gitmen için beni öldürmen gerek demedin mi? Ben bir ihbarda bulunacaktım. Biri vuruldu. Ne olur, ne olur kurtarın onu, ne olur.
Seher'in cezasını kendin keseceksin. Hatta belki kestin bile. O senin ölmene bile izin vermezken.
Ben onun için ancak ölürüm. Anladın mı? O yaşasın diye ölürüm.
İbrahim'in bahsettiği şu gaddar komiser sen misin yoksa?
İçinde hala bir parça var benden söküp atamadığın. Bu yüzden vazgeçmeyeceğim. Senden de Yusuf'tan da.